Evet arkadaşlar, ben Kalp. Bugün sizlerle Robocraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün Robocraft'ta bir şey geldi. Update geldi. Ve o update o kadar güzel şeyler getirdi ki. Silahlarda az bir şey değişik yaptı o update. Silahlarınız artık böyle gözüküyor. Silahı arabaya takmanız, yani takıyorsunuz ve silahlarınız artık hep böyle gözükecek sanırım, değişmezse. Yeni bir tane daha silah eklendi. Ama bu sadece tüm modlarda geçerli. Bu da çift atarlı bir silah. Ağır silah, güçlü. Ve onu ben bir robotumda göstermek istiyorum. Benim robotumda böyle bir etki yaptı o silahlar. Tier 8'liklerde ve Tier 9'luklarda. E, böyle bir etki yaptı benim oyunumda. Ve çok da güzel bir update olmuş yani oyun. Oyun zaten mükemmel ötesi. Bu update belki silahları güçlendirmiştir. Belki de sadece görüntüsünü değiştirmiştir ama çok güzel bir update olmuş. Ben bunu. Bu çok kısa bir video oldu biliyorum. Bu update'i umarım size seversiniz. Zaten çok güzel bir update. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay diyorum.